Merhabalar. Zannediyorum TUKAŞ'la alakalı bu arka arkaya 3. 4. video ya da 5. video, tam hatırlamıyorum. Şimdi TUKAŞ'ta işte patron aldı sattı falan filan bir takım işler oldu. Ondan sonra da böyle bir hep dedik ki düşerken yani bir dengeleme, bir dengeleme. Galiba o dengelenme sürecine girdi. Yani girmiş olabilir. En azından şu haftanın 3 işlem gününün ikisinde, yani dün ve bugün, ilk günü saymıyorum. Gerçi ilk günde normal biraz böyle olması. Hani bir kaotik bir şey oldu. İşlem oldu. İki günü şöyle bir dengelendi. Belli fiyat makasında bir aralıkta biraz hacimleri düşerek, hacmen de biraz düşerek bir 9 lira seviyesine şöyle bir oturdu diyemiyorum. Çünkü işte 2 seans bunun için çok erken, 2-3 seans bunu söylemek için. Ama şimdilik öyle gözüküyor. Yani daha önce şey demiştim biliyorsunuz, maliyetlerle alakalı konuştum işte. Herkes diyor ki biraz şeye benzetiyorlar. Yanlış düşünüyorlar aslında, bana göre yanlış düşünüyorlar. RTA'ya benzetiyorlar işte. Efendim 10. ayda şöyleydi de bu paraydı da biraz uzun bir zaman artık burada alanlar kalmadı. Onlar buralarda sattı. Burada alanlar buralarda sattı. Hep söylediğim şey o. Hisse bir şekilde el değiştirdi ve maliyeti yükseldi. İşte bir mal, bir meta el değiştirdikçe doğal olarak zararı göze almayan varsa arada, göze alan yoksa öyle söyleyeyim. Hep maliyeti değişir ve yükselir. Göze alan varsa o zaman o arada kaybeder. Yani böyle bir şey oldu. Şimdi nerelere gider, nerelere gitmez? Merak o, merak konusu. Benim şimdi şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Dün aslında videoda da değindim ben buna. Şuralarda özellikle bakın bir maliyetlenme var. 14, 13. Yani bakın bunu şey yapabilirim ben size. Dow kuramına göre. Hani bu Dow Jones'un Dow'u var ya. Bu arada bir bilgi vereceğim ama 2 dakika dinlerseniz de sevinirim buraya atlamadan. Şimdi bu trade çizgilerini çekiyoruz ya, şu çizgileri. Alıyorsun abi, böyle koyuyorsun. Bunun da şeyi çok kolaydır. Hani bunu siz de yaparsınız. Ben size burada 2 dakika bahsedeyim bundan. Yani bu trade çizgileri solda gördüğünüz en dipten, işte neresi solda en dip mesela şöyle bakarsınız. Sağdaki en yükseğe veya düşükteyse de yukarıdan aşağı doğru çekilir. Şu çizgiler. Trend çizgileri bunlar. Bu trend çizgileri işte majörü 1-1,5 yıl. İkinci yıl trend çizgisi 3 ay kadar uzunluğa sahip olur. Aşağı yukarı ortalamadan bahsediyorum. Minörü de yani kısası da 4-6 haftadır genelde. Yani öyle değerlendirilir. Kuram da Dow kuramı olarak geçer. Dow kuramı işte Dow Jones'un Dow'u tarafından, o meşhur borsa var ya Dow Jones, Dow tarafından ortaya atılmış bir kuramdır ve hani başarılıdır da, yani başarısız değildir. Ama şunu çekip de dünyanın sırrına falan da sahip olmazsınız. Buna göre de işlem yaparsanız öyle hani piyasanın olumlu taraflarını, olumsuz taraflarını görmeden işlem yaparsanız kaybedersiniz yani. Öyle şey olur mu? Yani, çekelim çizgiyi, yaşayalım. Çünkü görüyorum çok var. Bakın arkadaşlar çekiyorlar. Şuraya demek gider. Bu iş için değil. Bu komplike bir değerlendirmede kullanılır. Yani siz bir sürü şartı değerlendirirsiniz. Piyasanın da buradan bu insan davranışını analiz eder bu çizgiler. Buradan da davranış analizine gidersiniz falan. Şimdi çok da uzatmak istemiyorum. Ama bunu bir rahatsız olduğum için, hani bu işten rahatsız olduğum için bunu belirtmek istedim. Onun için konumuza dönelim tekrar. Şuradaki hacim ne demiştik? 13-14 arasında. Şimdi burada zarar edenler oldu. Zararına satanlar oldu. İşte burada tekrar bir maliyetle alanlar oldu. Şimdi ben şunu bekliyorum bu hisseden. Burada hacim düşmesi gerekiyor artık. Ki düştü. Yani bunu dünkü videomda da söyledim. Hatta ondan öncekinde de söyledim. Yanılmıyorsam. Dönüp bakar meraklısı. Bu hacmin biraz daha böyle küçülüp küçülüp hissenin yönünü belli etmesini bekliyorum. Çünkü daralan hacimler kırılımlara yol açar. Yani bu çok önemli. Bakın bu esnaflık ya. Bu piyasa verisi. Yani siz ikinci el otomobil, şimdi mesela satışlar düşüyor, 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 düşüyor. Bir yerden sonra ne beklersiniz? Ya piyasada para kalmamıştır onu almak için, o malı almak için para kalmamıştır. Aşağı kırılır artık. Bakar çünkü satıcısı der ki ya kimse almıyor. Veya hacim düşer, düşer, düşer. Piyasa baktı satıcılar satmıyor. Öyle söyleyeyim. Satıcılar satmıyor. Ne yapar? Piyasa fiyat arttırmaya başlar. 50'yi de 52 verelim senin arabanı. 100'lü 105 verelim falan gibi. Aynı buna benziyor. Ben bugün bu hissede şunu gördüm arkadaşlar. Onun için bunu anlatıyorum. Bakın dikkat edin. Bu hissede bugün şey vardı. Hani alıcı iştahıyla satıcı iştahı arasında böyle çok şey bir durum, denk bir durum vardı. Hani çok böyle bütün günde ilgilenip de bakamadım. Ama arada bir baktım şöyle bir emir defterine şeyine, sıralarına. Yani büyük bir yoğunluk vardı. Bir daralma var buradaki maliyette. Bu hissenin maliyetinde. Yani hacimde bir daralma var. Şimdi önümüzdeki hafta <clears throat> tabii endekste 110 bine geldi. 110 bin bizim de kırılma beklediğimiz bir şey. Bakalım bunun üstünde durabilecek mi, duramayacak mı? Endekse de bağlı olarak. Çünkü piyasanın iştahını oradan anlıyoruz. Endekse de bağlı olarak şimdi haftayı izleyip bu şeyi görmek lazım. Bu dengelemenin nereye gideceğini görmek lazım haftaya. Yani buralarda da durabilir. Bir süre daha durabilir 9 liralarda. Ama bir süre sonra kırılım olacaktır. Ya yüksek maliyetliler Bunlar herhangi kurumlar olabilir, fonlar olabilir, işte bireysel olabilir. Ya yüksek maliyetli arkadaşlar alım için şey yapacaktır, yani bir talep oluşturacaktır yüksek maliyetliler. Yani bu da hisseyi tekrar yukarı tetikleyebilir. Ya da kol kesenler olacaktır, öyle söyleyeyim. Yani aman kurtulayım kardeşim ben bundan yeter diyenler olacaktır. Ben bu davranışın da bu kağıtta daralan hacimle beraber kırılımın yönünü belli edeceğini düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bu benim şeyim, düşüncem. Doğru düşünürüm, yanlış düşünürüm. Onun için size şu an bir şey yön tahmini yapmak zordur. Sadece dikkat ettiğim şey hacimler ve maliyetler burada bunu konuşurken <clears throat> ve piyasa şartları. Burada endeksin de bir önemi var. <clears throat> Bir önemi var. Yani bir endeks de bize bir şey gösteriyor ama ben buradan yukarı bir yön olmasının, yani yönün buradan yukarı olma ihtimalinin aşağı olma ihtimalinden biraz daha kuvvetli olduğu hafif bir kanaatim var. Yok değil şimdi. Onu da hani şey yapmayayım böyle. Çok politik de bir taraftan konuşmak istemiyorum ama bir kanaatim var. Yani abi burada maliyetleyenler burada zaten sattılar büyük ihtimalle veya işte yani kısa trade edenler falan. Ama önümüzdeki haftayı TUKAŞ yatırımcısı iyi izlesin, iyi analiz etsin. Piyasa şartlarına da iyi odaklansın. Bakalım yani nerede maliyetlenecek? Ben de merak ediyorum. Umarım biraz yukarıda maliyetlenir. Yani bu dengelenecekse, şey olacaksa hisse biraz daha yukarıda dengelenir. O zaman herkes için çok daha iyi olur kanaatindeyim. Şimdi TUKAŞ için söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada şey gibi yapmadım. Hani bunu teknik analiz gibi yapmadım. Bazı arkadaşlar yorum yapıyorsun diyor ama bunu da videoda anlattım. Niye? Hani bu hisselerde zaten olmaz. Niye olamayacağını da anlattım. Gerçi benim de bu anlattığım da bir teknik analizdir aslında. Aslına bakarsanız işte hacimler, arz talep. Yani biraz da piyasa şartlarıdır tabii. Bakalım pazartesi günü tekrar muhtemelen bir TUKAŞ videosu çekelim. İnşallah pazartesi günü daha mutlu ve umutlu bir video çekeriz. Herkese iyi akşamlar.